Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ünlü yazar Yaşar Kemal'i tanıtacağım. Gerçek adı Kemal Sadık Gökçeli olan Yaşar Kemal, Nigar Hanım ile Çiftçi Sadık Efendi'nin oğlu olarak Adana sınırları içerisindeki Osmaniye'de altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte dünyaya geldi. Yaşar Kemal'in Van Erciyesli olan ailesi Birinci Dünya Savaşı yıllarında sırasıyla Diyarbakır, Urfa ve Antep'e gitti. Son olarak Adana'ya yerleşti. Bir buçuk yıl süren göç esnasında Yusuf adlı yaralı bir çocuğu yanına alarak evlat edinen Sadık Efendi, henüz dört yaşındaki Yaşar Kemal'in gözlerinin önünde Yusuf tarafından öldürüldü. Kemal bu olaydan çok etkilendiğinden on iki yaşına kadar kekeme konuştu. Yaşar Kemal küçük yaşta bir kaza sonucu sağ gözünü kaybederken sekiz yaşındayken köye gelen bir tuhafiyecinin köy kadınlarının borcunu yazmasından etkilenip yazmaya ilgi duydu. Küçük yaşta doğaya, insanlara ve topluma karşı ilgi duyarak eserlerinin temelini oluşturan Yaşar Kemal, ilkokula gitmeden önce Aşık Kemal mahlasıyla halk şiirlerine imza attı. İlkokula dokuz yaşında başlayan Kemal, okul arkadaşı Aşık Mecit ile aşıklarla atışacak diye türküler söyleyip ağıtlar yakarken annesinin engel olmasından dolayı saz çalmayı tam anlamıyla başaramadı. Kemal bin dokuz yüz otuz sekizde mezun oldu. Kaleme aldığı ilk şiiri Seyhan bin dokuz yüz otuz dokuzda Adana Halkevi dergisinde yayımlandı. Ortaokula bin dokuz yüz kırk birde başlayan ancak son sınıfta hastalandı ve kendini edebiyata verdiği için yatılı öğrencilik hakkını kaybeden Kemal, ırgat katipliği, memurluk, ırgatlık, inşaat denetçiliği, öğretmen vekilliği ve arzu halcilik gibi farklı işlerde çalıştı. Kemal, hayatın zorluklarıyla olgunlaşırken toplumun acılarını ve yaşadıklarını da eserlerine yansıttı. Halk edebiyatına da ilgi duyan Kemal'in şiirleri bin dokuz yüz kırklı yıllarda Çığ, Ülke, Millet, Kovan ve Beşpınar dergilerinde okurlarla buluştu. Aynı yıllarda Pertev Naili Boratav, Nurullah Ataç, Güzin Dino, Arif Dino ve Abidin Dino ile tanışan Kemal, Abidin Dino'nun vesilesiyle okuduğu Don Kişot eserinden etkilenerek Batı edebiyatı üzerine daha çok okuma yaptı. Usta yazarın bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk bir arasında Çukurova ile Toroslar'dan derlediği ağıtlar içeren Ağıtlar adlı ilk kitabı bin dokuz yüz kırk üçte Adana Halkevi tarafından yayımlandı. Yaşar Kemal bin dokuz yüz kırk altıda askerliğini yaptığı Kayseri'de ilk uzun hikaye kitabı Pis Hikaye'yi kaleme aldı. Yaşar Kemal yirmi sekiz Şubat iki bin on beşte İstanbul'da hayata gözlerini yummuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.